Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün koleksiyonumun e, ne kadar olduğunu, kaç para olduğunu, toplam fiyatı ne olduğunu hepsini teker teker bakarak, inceleyerek sizlere tanıtacağım, göstereceğim. Tanıtacağım değil, e, göstereceğim. Bu, bu fiyat diyeceğim ve kenara koyacağım. Hızlı bir şekilde fiyatlarını sizlerle e, göreceğiz. Daha demin bu yaklaşık üçüncü videom, üç veya dördüncü videom. E, maalesef ki benim yanlış hesaplamam sonucunda videoda heyecanlanıp e, çok yanlış fiyatlar ortaya çıkınca videoyu silmek zorunda kaldım ve bu video umarım fail olmaz. E, dilerseniz tanıtım tanıtıma geçelim. Zaten videonun başında gördünüz bütün koleksiyonumu. E, bir önceki videomda koleksiyon videosu çekmiştim ve dedim ki hani bir tane daha koleksiyon videosu çekeyim ama bu fiyatlar olsun, tamamen kaç para olduğu olsun. Hepsini tek tek tanıtayım dedim. Ee, dilerseniz videoya geçelim. Önce bıçakları tanıtacağım. Ondan sonra sopaları, ondan sonra işte kılıfları falan. Sonra silahlara geçeceğim. En son silahlar olacak yani. Ee, fiyatı da zaten ekranda şu an görüyorsunuz. Ekranda dediğim başlıkta falan görmüşsünüzdür videonun e, kapağında. Dilerseniz başlayalım çok fazla uzatmadan. Şimdi öncelikle benim bıçaklarımı çıkarayım ortaya. Şöyle gördüğünüz gibi. Ee, bu arada telefonla hesap makinesini çıkardım. Telefonla hesaplayacağız hepsini. Ne kadar ne kadar tutuyor falan. Teker teker fiyatlarına bakacağız arkadaşlar. Şimdi bu arada sopalar falan yere düşmüş. Onları koydum tekrardan. Ee, dilerseniz videoya geçelim. Ama iki dakika videoyu durdurmam lazım. Evet. Bu kutunun dışında üç dört tane daha bıçağım var. Onları da tanıtacağım. Sonra geçeceğim. Ee, markalarıyla beraber fiyatlarını söyleyeceğim. Arkadaşlar Columbia'nın çakısı modeli de şurada yazıyor zaten. Bakabilirsiniz internetten. Bunun seksen T L gibi bir fiyatı var. Şöyle klipsli turuncu renk, sarı ve siyah renkleri mevcut. Ee, buraya seksen T L yazıyoruz. Artımızı da koyduk. Şöyle bir çakımız var. Kuru kafalı kemere takma klipsi var. Ee, bu arada kendi aldığım fiyatlarını değil, şu anki fiyatlarını söylüyorum sizlere. Bu çakı da elli T L.
Welder'in çakısı var. Sol elle yapacağım. Hı. Hatta diğer elle yapayım. Tutayım telefonu. Welder'in çakısı var. Şöyle gördüğünüz gibi. Welder'in de ee, kamera odaklamıyor. Amblemi var. Ama yansımadan dolayı belli olmuyor. Normalde çok belli bir görüntüsü var. Bunun da bir elli T L fiyatı var. Ahşap elli T L. yüz seksen lira etti. Şöyle bir çakımız var. Açamadım. Elim bir an kaydı. Kolombiya'nın çakısı. Testeresi var. Şöyle güzel bir çakı. Ee, bunun da fiyatı seksen veya doksan gibi bir şey olması lazım. seksen beş diyelim ona. Tam ortası yazalım. Artımızı koyduk. seksen beş. üç yüz altmış beş T L etti. Buck Knives. Bu çakı bozuk bildiğiniz üzere. Bunu tamir ettirmeye götüreceğim ama bir arkadaşımızın yorumuyla demişti işte abayileri falan yapıyor. Bakalım, ben kendim yapamadım. Abayisine götüreceğim. Onlar yapmaya çalışacak. Bunun da şu an otuz T L gibi bir fiyatı var. otuz yazıyoruz. iki yüz doksan beş etti. Ee, karambitimiz var. Şöyle gördüğünüz gibi. Ee, bunun da fiyatı altmış T L olması lazım. Belki de daha fazladır. Çünkü bu karambitten hani daha iyi bir karambit ben bilmiyorum. Yani bilmiyorum dediğim daha fazla fiyatlardalar. Onlar da hani ne bileyim bu karambit hem kaplaması olsun hem kendisi olsun gerçekten iyi bir karambit. Normalde yetmiş seksen T L denmesini hak ediyor ama altmış T L yazıyorum ben. üç yüz elli beş T L etti. Charlie Chaplin'in çakısı var. Gördüğünüz üzere. Bunun da şu an yirmi beş veya otuz T L gibi bir fiyatı var. Kaç para yazalım buna? Ee, otuz T L yazmamız uygun olur diye düşünüyorum. Jaguar kelebeğimiz var. Bildiğiniz üzere eğitim kelebeği. Bunun da yirmi T L gibi bir fiyatı var. dört yüz beş T L etti. Tek parmak muştamız var. on T L gibi bir fiyatı vardı önceden. Hala da ondur herhalde. on beşe çıkmamıştır. Şöyle bir garip bir desenli muştamız var. Şöyle gördüğünüz üzere. Bunun da on beş yirmi T L gibi bir fiyatı var. Ben on beş yazıyorum. dört yüz otuz etti.
Şöyle bir kelebeğimiz var. Kelebek tarak. Bunun da kırk T L gibi bir fiyatı var. kırk beş T L gibi. Buna da kırk diyelim. dört yüz yetmiş T L etti. Ee, başka herhalde. Bir de çakmağımız var. Çakmağımızı da isterseniz bakalım. Şöyle bir çakmağım var. üç ilerli. Ama şu an gaz yok içinde. Bunu da bir yirmi pardon on, on T L yazalım buna. Çakmağa pek fazla para koymaya gerek yok. dört yüz seksen. Şu anda dört yüz seksen T L burası. Kutuyu falan zaten hesaba katmıyoruz. Şöyle bir çakımız, pardon çakı diyorum, kasaturamız var. Kolombiya'nın kasaturası. Güzel bir kasatura. Bunun da seksen veya doksan gibi bir fiyatı var. seksen beş T L yazıyorum. Arkadaşlar sakın ola bana hani demeyin ya işte o seksen değildi yetmiş beş T L'ydi. Hani üçün beşin lafını yapmayın bana. Çünkü bunlar bıçak, hani araba gibiler. Siz nasıl aynı kilometrede arabayı bir insan seksen milyar alırken diğer insan doksan milyar alıyor. Birisi seksen beşe alıyor falan. Hani olabilir. Zaten bunlar bıçak, hani kesin fiyatları yok. BİM'den aynı çikolatayı aynı fiyata alama, a-, alırsınız yani. Mesela BİM'de mesela öyledir. Ama seyyarda, orada, burada, A bayisinde farklı şehirlere göre bütün fiyatlar değişir. Hani bunların kesin fiyatları yok zaten. Birisi sadece şöyle fiyatları vardır. Mesela şu Browning çakı altmış T L'dir. Tamam mı? altmış T L'dir. Edirne'de bir seyyarda altmış beş T L'dir. Hakkari'deki bir yerde elli beş T L'dir. Bunların böyle beş on T L fiyatları değişir. Haberiniz olsun. Bu Muştula çakının da fiyatı Browning. Şöyle gördüğünüz üzere. Ee, kapatamadım. Niye kapatamadım ben bunu ya? Heh, kapandı. Bunun da fiyatı altmış. altı yüz yirmi beş T L etti. Ee, başka ne kaldı? İki tane daha bıçağımız kaldı. Bir tane şöyle küçük bıçağımız var. on beş T L. Ki on beş T L'yi de almıştım zaten. Şöyle bir dik, e, İtalyan çakımız var ufak. on T L. altı yüz elli T L etti. Kılıflarımız da var arkadaşlar. Kılıfları da koyayım. Bu deri kılıf on beş T L. Bu kılıf on T L.
on T L. Hatta aynısından iki tane var. yirmi T L yazıyorum. Bu da beş T L. yedi yüz T L etti şu an. Neyler yedi yüz T L etti? Koleksiyon kutum, kılıflar ve iki, iki tane daha çakı, iki üç tane daha çakı ve kasatura. Onları da kenara koyduk. Sopalara geçelim. Şöyle jopumuz var. Plastik güvenlik jopu bildiğiniz. Ee, bunun da fiyatı kırk T L diyebiliyorum. kırk T L yazıyoruz. yedi yüz kırk. Şöyle bir demir jopumuz var. yirmi T L. Hatta yirmi beş T L bunun fiyatı ama ben yine de yirmiyi yazayım. En başta yirmi dedik zaten. Beyzbol sopumuz var benim M harfimle. Bunun da yirmi beş T L gibi fiyatı var. yedi yüz seksen beş. Birkaç tane, e, şunlar var. Bunları saymaya gerek yok. Kurşunlarımız falan var. Bunları da saymaya gerek yok. E, isterseniz bilemek için şu var. Şunu almıştım. Bunu da sayalım. on T L yazalım buna. yedi yüz doksan beş. Şöyle birkaç tane ıvırımız zıvırımız var bir sürü. Gördüğünüz üzere şöyle. Bunları da bir on T L yazalım. Yani sadece koleksiyon bıçaklara ait olan her şeyi yazıyorum işte. Bıçaklara, silahlara ait. Onlar da zaten bıçak silah için kullanılıyor. Ee, şöyle kenara koyayım. Blow'un Mini dokuz silahı var. Şöyle gördüğünüz üzere. Silahları çok fazla tanıtmaya gerek yok. Zaten videoları var kanalda. sekiz yüz beş T L demiştik. Ee, Blow Mini dokuzda yüz altmış T L gibi bir fiyatı var. dokuz yüz altmış beş etti. Şöyle. Zoraki yirmi dokuz on sekiz T gördüğünüz üzere. Bu silahın da iki yüz yetmiş T L gibi bir fiyatı var. Şöyle. iki yüz yetmiş, bin iki yüz otuz beş.
Blow'un doksan iki K, T R doksan iki K modeli. Gördüğünüz üzere. Bu da iki yüz elli. bin dört yüz seksen beş. Blow'un bir de şarjörü var. Onu da koyduk kenara. Ee, başka bir şeyimiz kalmadı sanırım. İşte temizlik şeyleri var. Buna da on beş T L idi. on beş T L yazıyorum. bin beş yüz T L. Arkadaşlar toplam bin beş yüz T L'lik bir koleksiyon var. Gördüğünüz üzere. Gördüğünüz üzere değil, gördünüz yani. Zaten sonda ve başta bütün hepsini masaya dizip göstereceğim sizlere. Ee, bunlar uzun yıllar süren bir koleksiyon ve hani gerçekten benim on T L'lik harçlığımdan bir iki T L kesmem gibi oldu. Yani hepsini böyle bir, bir anda toplayamadım zaten. Ama hani gerçekten çok severek yaptığım bir işti zaten bıçak, silah işleri falan. Silaha da yeni girdim zaten. Silah yeni almaya başladık. Ailemin vesilesi, vesilesiyle. Bakalım arkadaşlar, daha çok nice uzun videolar çekeceğim. Daha nice videolar atacağım. Bu videoluk da bu kadardı arkadaşlar. Lütfen kimse yanlış anlamasın. İşte, ee, görgüsüzlük falan filan gibisinden. Ben sadece fiyatlarını size gösterdim. Ee, sadece izlediğiniz koleksiyonun ne olduğunu bilin istedim. Konu olsun istedim daha doğrusu. Konu bulamadım çünkü. Böyle bir konu olması çok iyi olur dedim. Ki sizin aranızda da isteyen oldu böyle bir videoyu. Bu videoluk da bu kadar arkadaşlar. bin beş yüz T L tuttu gördüğünüz gibi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.